Vuduş.
Aa, o da değil.
Ama kaza oldu.
Bu bizim. Bu bizim. Bu bizim.
Ne?
Ben orada kal. Ne?
Ben yanlış yoldan mı girdim? Hı?
O da du bu.
Arkadan mı dönmem lazım?
Evet.
Ha, pardon.
Aa, o da bizim.
Pardon, pardon. Dur.
Aa, o da değil bizim. Bizim. Bizim.
Hadi sür. Hadi annem sür. Ya trafik sıkıştı, orada kaldılar. Ne yapacağız?
Ne?
Trafik sıkıştı.
Hmm. Dede. Dede.
Düt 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 düt.
Dede.
Düt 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 düt.
Dede. Bu dede. Bu da otobüs.
Kocaman otobüs, sen geri gel.
Bu dede de otobüs.
Ha? Evet, otobüsler yola çıkıyor. Tayo ve koca otobüs. Hadi bakalım. Güle güle, hoşça kalın otobüsler. Tayo, Tayo, bir sevimli otobüs. Bir hızlı, bir yavaş dolaşıyor yollarda. Tayo, Tayo, bir sevimli otobüs. Çok uzaklara gittiniz. Geri gelin. Geri gelin. Nın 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 nın. Haydi bakalım. Ben şimdi buradan size bakıyorum. Tüt tüt. Tüt.
Bu da bizi. Bu da bizi.
Hmm.
Bu da bizi.
Hmm.
Bu da bizi.
Ne işin var orada?
Bu da bizi.
Ne işin var orada?
Bu da bizi.
Hadi kurtar bizi. Nasıl kurtaracağız?
Ben buna kocaman acaba?
Aa, tamam olur. Hadi bakalım.
Hadi.
Çok hızlı gitti ama. Çarptı, kaza yaptı.
Aa, aa, buradan,
Tut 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 tut.
buradan.
Hadi koy içine. Koy içine.
Hepinizi kurtardık. Evinize dönebilirsiniz. Hadi şu yoldan geç.
Geldik.
Siz mi geldiniz?
Evet.
Hoş geldiniz. Bu arabanın kapısı açılıyor mu?
Hello.
Wow, açılıyormuş. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Sen olur. Evet.
Evet, hadi yürüyün bakalım.
Bunu kapıda açıyor.
Ne oluyor? Kapısı açılıyor mu?
Ha.
Aa, açılıyormuş gerçekten. Ben bilmiyordum onun kapısının açıldığını.
Burada kapıda.
Onun da mı kapısı açılıyor?
Aa.
Aa, çok güzel.
Kapıda.
Bunun da mı açılıyor?
Aa, burada.
Aa, bu da açılıyormuş ya.
Burada.
Çok güzel ya.
Bir kokularda üç, dört, hadi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Dört tane.
Dört tane mi?
Evet. Hadi ben de
Hadi yürü bakalım. Seninle geliyoruz.
geldik.
Geldiniz mi?
Evet.
Diğer arabalar kaldı orada.
Hı?
Bu diğer arabaları da alalım. Hadi. Onlar orada mı duracak? Tıt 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 tıt. Bizi de alın buradan. Bir, o çok büyük. Nasıl geçecek oradan? Yıktı her yeri. Her yer yıkıldı. Nasıl olacak?
Kocaman yapıyoruz.
E tamam ama bu, o da çok kocaman ama oradan geçemez.
Bu da kocaman.
O zaman o başka yoldan geçsin. Buradaki yollarımızı yıkmasın lütfen.
Bu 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 da anne.
Hı.
Bu da neden? Bu büyük.
Tamam anne. Tamam, oradan geçebilir. Çöp arabası geliyor. Çekilin, çekilin. İtfaiye arabası önden gidiyor. Çöp arabası arkadan gidiyor. Vın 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 vın.
Ben de kamun.
Kamyon da onları bekliyormuş zaten. Hoş geldiniz. Diğer arabalar nerede? Onlar neden gelmedi?
Orada.
Hadi onlar da gelsin buraya. Onları da getirir misin buraya lütfen?
Evet.
O, o üst üste mi biniyor onlar?
Evet.
Nasıl olacak? Aa, ne kadar güzel oldu. Vın vın vın.
Biz burada dedi.
Çok güzel oldu.
Ben de.
Biz geliyoruz. Bekleyin bizi. Vın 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 vın. Hmm. Haydi bakalım. Nerelere gittiniz? Kayboldunuz galiba orada.
Arkamız.
E, neden oradasın?
Gavaş.
Buraya gel. Hadi bakalım. Hey, biz buradayız. Buraya yanımıza gelin, yanımıza gelin. Oley. Hoş geldiniz. Oo, ne kadar çok kepçem var. Bunlar da kepçe.
Bunu da deve.
Bunlar da gitsin onların yanına.
Bunu da deve. Bu da deve.
O da kepçe, o da kepçe.
Deve.
Bir sürü kepçem var.
Bu, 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 bu.
Evet, evet, evet.
Bunu deve. Bu da deve. Bu da deve. Bu da deve.
Evet, evet anneciğim.
Hmm.
Bütün arabalar buraya geldi mi?
Aa.
Nerede diğerleri? Aa, inanmıyorum. Onlar niye gelmedi ya?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yolu bulamamışlar. Yolu bilmiyorlarmış. Sen onlara yardım etmen lazım. Uuu, çok güzel uçakların. Harika. Onlar uçarak gelebilir. Trafiğe takılmaz. Çok güzel olur. Değil mi?
Bir geldik.
Hoş geldiniz. Ama burada ne işiniz var?
Ben bir ölür. Bir ölür.
Peki tamam, siz burada kalın o zaman.